Heh. Deş deş sen deş.
Video çek.
Hadi oğlum. Yavaş yavaş şöyle güzel güzel. Ha. Aferin.
Emir taş atma.
Emir sen de ağaca çık bakalım.
Sen de şuraya çık ağaca.
Ağaca çık. Ha buraya çık.
Ağaca.
He. He bir çalışıyor bak.
Ben düşüyorum.
O taş değil lan, toprak toprak.
Toprak.
Ya Ömer anca fır dolanıyorsun ya.
Ay baş.
Ya bir ucu dersene ne güzel. Bak Emir ta nere vardı. Anca ayakkabı düzeltiyor.
Ay.
Bak aha şuraların otları öyle duruyor. Aha şuraların otlarına bak. Ters yüzüne vur kahnenin. Ha öyle yavaş yavaş. Ha öyle çek. Düşen lan. Tuvalanın orada şimdi.
Zaten düştü.
Atma atma. Oraya koy, oraya koy.
Ay. Emir no. Elleme hayır.
Atma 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 dur. Sana değer, sana değer.
Emir.
Siktireci bu pabucun da hiç durmuyor lan.
Yes.
Ver Emir'e ver ben azıcık demir dersin.
Hayır.
Sen deş bana lan.
Ben ağaca çıktım.
Heh. Deş oğlum deş ha. Bana da vurma lan. Bana da vurma. <laughs>
Dede ben ağaca çıkıyorum.
Tamam.
Beni göster.
Vallahi. Hı. Rın, rın de.
Beni beni göstersene. Part iki.
Bak Emir, Ömer nereye çıkmış?
Part iki. Dedemin ba dedemin dağısını ettik. Emir tarlayı kaza kazıyor. Çok güzel.
Gene mi çıktı? Al.
Mükemmel. Yaş yapraklı.
Kahniye mi taşıyacaksın, papuç mu giyeceksin oğlum?
Ne?
Bak Ö- Ömer'e bak, Ömer nerede çıkmış?
Emir bak. Abi dedem, dedem.
Tamam tamam. Deş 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 yanlarını deş sen.
Ben de.
Deş. Oğlum ayağın altından geri geliyor.
Bana
Tamam tamam, bir şey yok.
bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok.
Tamam.
Bak Emir'e bak. Ömer'e bak. Yeter yeter dur.
Video ç- Dedem.
La dur yeter yeter.
Bağdayık.
Güneş de görmüyor.